Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda yuvarlak sepet yapımının farklı bir modelini göstereceğim. 5. modelimiz olacak bu. Bu yuvarlak kısmını daha önce yapımını anlatmıştım yuvarlak sepet yapımı videomda ve yuvarlak taban yapımının püf noktalarından da taban yapımının püf noktalarını izleyip detaylarıyla öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, aynı orada yaptığım gibi tabanını ördüm ve bir sıra çıktım. Şimdi modelimizi oluşturmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar bir tanesini atlıyorum. İlkini atlıyorum. İkincinin, bakın ikincinin bu alt kısmına batıyorum. Bir tane örüyorum. Diğerinin bu kez arkadaşlar arkada boş bıraktığıma batıyorum. Evet. Bir zincir atıyorum. Bir tane atlıyorum ve diğer zincire batıyorum. Ve daha sonra da boş bıraktığıma tekrar batıyorum. Evet. Bir zincir atıyorum. Bir zincir atlayıp batıyorum. Daha sonra da arkadaki boş bıraktığım zincire batıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Birinci sıramızın sonuna geldik. Birleştirme işlemini diğer renkle yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde diğer renkle birleştirmemizi yapıyorum. 1, 2 zincir atıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada arkadaşlar bakın burada aradaki boşluk. Bu boşluğa batıyorum arkadaşlar. Ve diğerini bu başağın iç kısmına batıyorum. Bakın sonra bir zincir atıyorum. Bu boş kısma gördünüz mü? Bu boşluğa batıyorum. Ve daha sonra da şu şekilde şunun iç kısmına. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Pembe renginde sonuna geldik. Biliyorsunuz beyaz ipi koparmamıştım. Beyaz iple birleştirme yapıp bir üst sıraya geçiyorum. Devam ediyorum beyazla. Her zaman iki zincirle başlangıç yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı mantık. Bu sıraya da devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu boşluğa batıyorum. Diğerinin başağın iç kısmına batıyorum.
Bir zincir çekiyorum ve bu boşluğa batıyorum. Daha sonra arkadaki başağın içine batıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben pembe sıradan da bir tane daha çıktım. Gördüğünüz gibi iki beyaz, iki pembe, hiç artırma eksiltme yapmadan çıktık. Ve arkadaşlar şimdi beyaz kısma geçiyorum. Bu beyaz kısımda arkadaşlar zincir atıyorduk ya, o zinciri hiç atmayacağız ki biraz hafif bombe vereceğiz sepetimize. Ve şimdi beyazla birleştirmemi yapıyorum. Evet. Beyazla birleştirmemi yaptım. 2 zincir atıyorum. Ve arkadaşlar bu boşluğa batıyorum. Ve daha sonra da başağın içine batıyorum. Evet, şu şekilde. Bu ilmekten sonra arkadaşlar biliyorsunuz bir tane zincir çekiyorduk ama artık bu son sıramızda hiçbir şekilde zincir çekmiyoruz. Çünkü hafif biraz bombe vermek istiyoruz. Bundan dolayı hiçbir sıramızda zincir çekmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Direkt batıyorum. Daha sonra da tersten başağın içine batıyorum. Bunu atlıyorum, bu boşluğa batıyorum. Ve daha sonra bu başağın içine batıyorum tersine. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bir tane zincir atıyorduk ya, onu atmıyoruz arkadaşlar. Onu atmadan son sırayı tamamlıyoruz ki biraz bombe oluşsun. Son sıramız da bitti. Gördüğünüz gibi ve modelimiz oluştu. Ve şimdi kenarlık kısmını yapıyorum arkadaşlar. İpi hiç kopartmadım. Birleştirdim. Ve arkadaşlar devam ediyorum. Bakın. Tüm zincirlere batacağım. Tüm zincir aralarına batarak gördüğünüz gibi bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sepetimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi kenarlık kısmı da oluştu. Ve ben daha önceden bir kapak tasarladım. Sofia Universe'ı penye iple uyguladım arkadaşlar. Bunun anlatımını ayrı bir videoda çektim. Arkadaşlar burada videomun sonuna geldim. Bana destek olmak amaçlı abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen.